Hepinize merhaba. Bugün çekilişi açıklayacağız arkadaşlar. Katılan kişi sayısı Win the Pooh, AK Gaming, bu kadar 3 kişi katılmış. Çektim direkt. Win the Pooh kazandı eğer Win the Pooh kardeşim sana çıkmazsa AK Gaming yaparsın. Cevap vermezsen AK Gaming gelir. Öncelikle bir duyuru yapmam gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde hesabın çalınıp çalınmayacağı ile ilgili güvence vermiyorum. Yani hiçbir şekilde abi hesap senin demeyeceğim. Çalabilirler. Çalarlarsa da kötü olur yani. Çalmamaları gerekiyor. Ama çalarlarsa da yani benim yapabileceğim bir şey yok. Çalarlarsa da geçmiş olsun. Win the Pooh kankam bana ulaş. Bir dakikalık bir video oldu zaten. Yine bir Battle Pass çekilişi yapacağım. 150 lira oldu bu arada. Boru değil yani. Yine bir Battle Pass çekilişi. Bizde Battle Pass çıkmıyor. Size söyleyeyim arkadaşlar. Random hesap alıyorum. Yani bu kadar. 2-3 lira random hesap alıyorum. Yani size şöyle söyleyeyim. O random hesaplardan güzel çıkanları size veriyorum. Bazen sadece sprey çıkıyor. Normal klasik çıkıyor. Ama bazen de güzel kaplamalar çıkabiliyor. Onları size veriyorum. Öncelikle arkadaşlar kanalıma abone olacaksınız. Like atacaksınız. Sonra kanalıma bir kişi abone ettireceksiniz. Yorumlara katılıyorum yazıp abone ol. Abone ol. Like at. Benim kanalıma bir kişi de abone ettir. Yoruma katılıyorum yaz. Bu kadar. Zaten açıklama kısmında yazacağım. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Katılın bence. Yine Battle Pass çekiliş. Hadi görüşürüz. Okay, let's go.